Evet, hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne bahsedeceğiz? Bugün en son on bir sınıflar için İNSANDA üreme sisteminden bahsetmiştik. İNSANDA üreme sisteminde erkek üreme sistemi, dişi üreme sistemi, erkek üreme sisteminde spermatogenez, dişi üreme sisteminde oogenezden bahsetmiştik. Yani sperm yumurta hücrelerinin nasıl oluştuğunu, hangi hormonlar etkili olduğunu, e, neler üzerinde e, etkili olduğundan bahsetmiştik. Bugün ne bahsedeceğiz? Bugün o spermatogenez ve oogenez sonucu oluşan e, hücrelerin birleşmesinden, yani döllenmesinden, e, döllendikten sonra neler meydana geliyor ya da döllenme sırasında hangi olaylar meydana geliyor, bunlardan bahsedeceğiz. E, ardından aile planlaması ve e, üremeye yardımcı bir e, e, teknik olan ya da yöntem olan in vitro fertilizasyondan, yani halk e, arasında bilinen ismiyle tüp bebek yönteminden bahsedeceğiz. Evet, hadi başlayalım. Evet, önce döllenmeyle başlayalım. Döllenme dediğimiz şey en basit anlamda yumurta ile spermin birleşmesidir. Şimdi yumurta ile sperm birleşiyor deyince sanki yumurta ile sperm e, hem sitoplazmaları hem çekirdekleri her şey kaynaşıyormuş gibi düşünüyoruz ama döllenme aslında e, yumurtanın sitoplazmasında meydana gelen e, spermin çekirdeği ile yumurtanın çekirdeğinin ne yapması? Kaynaşması olayıdır. Döllenme ile oluşan hücre, yeni hücreye biz ne diyoruz? Zigot diyoruz. Yumurta ve sperm hücresi birleşince biliyorsunuz hem yumurta hücresi hem sperm hücresi en kromozomlu bir e, yapıya sahipti. Bu en kromozomlu hücreler çekirdekleri kaynaştığı zaman ne oluyor? Zigot iki en kromozomlu bir yapıya dönüşüyor. Yani bu zigotun oluşturan genlerin ya da kromozomların yarısı anneden gelirken diğer yarısı kimden geliyor? Babadan geliyor. Yumurta zarının dışında protein veya glikoprotein yapıldan şurada gördüğünüz gibi bir örtü bulunur. Hemen şu olgunlaşmamış foliküllerin altında bulunan zona pellucida dediğimiz hücre zarının hemen üzerinde bulunan kısım. Biz bundan, yani zona pellucida'nın öneminden birazdan döllenme sırasında daha detaylı bahsedeceğiz. Şimdi siz yumurtanın yapısını zaten bir önceki kısımda anlatmıştık. Spermin yapısını da anlatmıştık. Sperm baş, boyun ve kuyruk kısmı olmak üzere üç kısımdan oluşuyordu. Yumurta ise dışta olgunlaşmamış folikül hücreleri, onun altında zona pellucida ve iç tarafta hücre zarı ve içerisinde çekirdeğin metafaz iki evresinde bekleyen çekirdeğin, yumurtanın çekirdeği ne yapıyor? Bulunuyor. Peki bu döllenme olayı nasıl? Şimdi biliyorsunuz döllenme olayı olması için birincisi sperm yumurtanın e, ne yapması lazım? Aynı ortamda bulunması lazım. Yani dişi vücuduna giren çok sayıda sperm yumurtanın salgıladığı fertilizin sayesinde yumurtaya doğru hareket eder. Aynı bu bir e, koku gibi düşünebilirsiniz. Aslında tam olarak öyle değil ama örneklem açısından söylüyorum. E, bu salgılandığı zaman sperm nereye doğru hareket etmeye başlar? Yumurtaya doğru, daha e, yani bir iz bulucu gibiymiş gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi <clears throat> milyonlarca sperm dişi vücuduna girer. Ancak spermlerin çok çok az bir miktarı nereye kadar gider? Yumurtaya kadar ulaşır ve eğer döllenme olursa, ki her zaman e, döllenme e, olacak diye bir kaydı yok. Bazı bazı durumlarda belki spermler hiç ulaşamayacak. E, bazılarında çok sayıda ulaşacak, bazılarında hiç ulaşamayacak. Yani burada döllenmenin olup olmayacağını aslında spermin yumurtayla e, birleş, yumurtayla e, bir araya gelip gelmemesine bağlı. Biliyorsunuz döllenme nerede geliyor, gel, gerçekleşiyordu? E, yumurta kanalında, fallop tüpünde. Yani vajinadan servikse, oradan rahime, oradan da yumurta kanalına ne yapmak zorunda? Gitmek zorunda. Yumurtaya ulaşan spermler işte birçok yoldan geçti. E, işte servikste takıldı. Ondan sonra rahimdeki epitellere takıldı. E, birçok yere ne yaptı? Spermlerin büyük çoğunluğu takıldı ama nihayetinde diyelim ki e, bir, belli bir kısım ne yaptı? Ulaştı. Ulaştıktan sonra yumurtanın folikül tabakasını geçer spermler ya da sperm bir tanesi geçer. Birçok geçer de ilk e, zona pellucida e, akrozom içerisinde bulunan e, daha doğrusu reseptörlerine bağlandıktan sonra ne yapar? E, zona pellucida içerisinde, akrozom içerisinde sindirim enzimleri vardı hatırlarsanız. Bu sindirim enzimleri ne yapar? Zona pellucida içerisinde salgılar ve eritir. Enzimler sayesinde spermle yumurta hücresi zarına ulaşır ve spermin plazma zarı ile yumurtanın plazma zarı kaynaşır. Buraya kadar sperm yol aldı. İşte vajinadan girdikten sonra yolu aldı. E, yumurtaya kadar ulaştı ve yumurtanın artık neresinde? Plazma zarında, yani hücre zarında. Bu kaynaşma sonucunda sperm çekirdeği ile yumurtanın çekirdeği birleşir ve iki N kromozomlu zigot meydana gelir. Yani e, spermin tamamı e, yumurta içerisine girmez. E, çekirdek dediğimiz kısım, bir de hatırlayın, tek bir organel geliyordu, o da sentrioller erkekten, yani spermden geliyordu. Diğer bütün organeller kimdeydi? Annenin e, yumurtasının sitoplazmada olduğu için anneden ne yapardı? Gelirdi. Hatta hatırlayın, mitokondriyal D N A e, mitokondri anneden çocuğa geçtiği için e, bendeki mitokondriyal D N A annemle aynı. E, aynı zamanda annemin mitokondriyal D N A'sı onun annesiyle neydi? Aynıydı. Yani e, mitokondriyal D N A'ya bakarak bir e, ırkın ya da hangi e, kökenden geldiğini anlamak e, daha kolay. Spermin yumurta zarına bağlanmasıyla yumurta hücresinin salgıladığı enzimler zona pellucida'nın sertleşmesine neden olur ve diğer enzim, diğer spermlerin yumurta hücresine girmesi engellenir. Bu döllenmeyi, e, döllenme şansını ya da döllenmenin sağlıklı bir şekilde devam etmesini arttırıcı bir olaydır. Yani tek bir sperm ihtiyacı var yumurtanın. Bu spermi de, e, bu sperm de plazma zarına bağlandıktan sonra e, bir madde salgılıyor ve bu madde ne yapıyor? Zona pellucida'yı artık akrozom enzimlerinin eritmesini engelliyor. Yani bu döllenme şansını arttıran bir olay. Döllenme olayı bile yumurta kanalında gerçekleşir. Bunu demiştik zaten, bunu çok karıştırıyorsunuz. Döllenme olayı kesinlikle rahimde gerçekleşmez.
Normal şartlarda e, yumurta kanalında, bir diğer ismiyle döllenme kanalında, bir diğer ismiyle fallop tüpünde ne yapar? Gerçekleşir. Ve döllenme gerçekleştikten sonra zigot ilk mitoz bölünmelerini nerede gerçekleşir? Gerçekleştirir. Yine bu e, yumurta kanalında gerçekleştirir. Bunu da unutmayalım. Şimdi geçtik <clears throat> döllenme olayından sonra aile planlaması ve in vitro fertilizasyon yöntemine. Şimdi aile planlaması nedir? Aileden istedikleri zaman bakabilecekleri sayıda çocuk sahibi olabilmesi için sürdürülebilen, sürdürülen çalışmalara verilen hizmetlerin tümüne biz ne diyoruz? Aile planlaması diyoruz. Günümüzde birçok çift doğal yollardan çeşitli nedenlerden ötürü ne yapamıyor? Çocuk sahibi olamıyor. Bunun için neye başvuruyor? Üreme şansını arttıran yardımcı üreme tekniklerine e, başvuruyorlar. Nedir peki bunlar kullanılan tekniklerden? En önemlisi in vitro fertilizasyon. E, halk dilinde ise tüp bebek yöntemi olarak ne yapıyor? Geçiyor. Şimdi bu tüp bebek yöntemine birazcık daha detaylı bakalım. Nedir bu tüp bebek yöntemi? Şimdi tüp bebek yöntemi üreme yardımcı bir teknik dedik, bir yöntem dedik. Yumurtalıklardan, şimdi öncelikle e, biliyorsunuz yumurta, yumurtalar nerede üretiyordu? Ovaryumda, yani yumurtalıkta. O zaman ilk başta e, biz in vitro fertilizasyon olayında yapılacak ilk olay e, yumurtalıktan uyarılarak yumurta üretiminin e, sağlanması. Bunun için ne yapıyorlar? Yumurtalıkları uyararak çok sayıda yumurta üretimi sağlanır. Daha sonra bu üretilen yumurtalar cerrahi yöntem ile yumurtalar alınır. Yumurta ile sperm hücresi vücut dışında in vitro döllenmesi sağlanır. Yani dişiden yumurta, erkekten sperm alınarak dış ortamda e, uygun ortam, uygun koşullar sağlanarak ne yapılıyor? Normal şekilde döllenmesi e, sağlanıyor. Burada iki tane yöntem var. Eğer <clears throat> e, herhangi bir e, spermle ilgili bir hareket yeteneğinde ya da döllenme yeteneğinde bir sıkıntı yoksa yumurta ile sperm e, aynı ortam içerisinde koyup normal şekilde döllenmesi bekleniyor. Eğer bu mümkün değilse burada bir farklı yöntem kullanılıyor. Biz buna mikroenjeksiyon yöntemi diyoruz. Mikro zaten küçüktü biliyorsunuz. Enjeksiyon da bildiğiniz iğne gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii çok küçük boyutlarda sperm içerisindeki çekirdek ne yapılıyor? Alınıyor ve yumurtanın içerisine bırakılıyor. Biz buna e, ne diyoruz? Mikroenjeksiyon yöntemi diyoruz. İster e, normal şekilde in vitro fertilizasyon şekilde döllenme, yani normal şekilde, normal şartlarda döllenme olsun, ister mikroenjeksiyon olsun. İkisi de döllenme olduktan sonra e, sağlıklı görünen ya da sağlıklı olan embriyolar ne yapılıyor? E, belli bir süre bekledikten sonra anne e, rahmine e, koyuluyor. Biz buna ne diyoruz zaten? İmplantasyon diyorduk hatırlarsanız. Yani gömülüyor.
Bu <clears throat> transfer, transfer şekillerinde göreceğiniz gibi öncelikle çeşitli ilaçlar yumurtalıklara uyarılıyor. Yumurtalıktan cerrahi yöntemlerle yumurtalar alınıyor. Erkekten spermler alınıyor ve hazırlanıyor. Hem yumurta ve spermler ne yapılıyor? E, döllenmesi sağlanıyor ve zigot oluşuyor. Zigot oluştuktan sonra embriyolar e, embriyo haline gelince ne yapılıyor? Anne e, rahmine transfer ediliyor. Biz bu yönteme ne diyoruz? İn vitro fertilizasyon ya da tüp bebek yöntemi diyoruz. Şimdi doğal yollardan çocuk sahibi ol, e, olamamanın birçok farklı nedeni olabilir. Kalıt, e, kalıtsal olarak nedenler olabilir. Onun için çevresel faktörlerin sonucunda e, ortaya çıkabilir. E, bu <clears throat> bu yüzden özellikle üreme sisteminin sağlık yapısının ne yapması lazım? Korunması lazım. Peki bu sağlıklı yapıyı nasıl koruyacağız? Şimdi ona bir bakalım. Şimdi sağlıklı yapıyı korumak için birincisi tüm sistemlerde anlattığımız gibi, çünkü biliyorsunuz tüm sistemlerden sonra işte boşaltım sisteminin sağlık yapısının korunması, dolaşım sisteminin sağlıklı yapısının korunması diye ayrı ayrı hepsinden bahsettik. Burada da yine bahsedeceğiz ve burada da yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Üreme sisteminin sağlıklı yapısını korumak için öncelikli olarak sağlıklı ve dengeli beslenmek, alkol, tütün, tütün mamullerinden uzak, uzak durmak son derece önemlidir. Neden? Çünkü bunlar olumsuz yönde etkileyen faktörlerdir. Şimdi birçok bununla ilgili birçok araştırma var. Siz de muhakkak duymuşsunuzdur. Tütün ve tütün mamulleri kullanımı erkeklerde sperm kalitesini düşürdü. Şimdi sperm kalitesini düşürdü ne demek? Aa, işte A kalite, B kalite değil. Spermin bazı durumlarda hareket yeteneği ne yapar? Giderek azalır. Bazı durum e, bazı durumlarda ise döllenme yeteneğini yeteneğinde azalma olabilir. Bu tütün ve tütün mamulleri özellikle bunlara ne yapabilir? Neden olabilir. Kadınlarda adet düzensizliği, gebelerde ise gelişimin çocuk yani embriyo gelişiminin geri kalmasına ne yapabilir? Neden olabilmektedir. Şimdi şunu söylemiyoruz. Bunu yaparsanız kesinlikle olur değil. Bunu yaparsanız, yani bunlar kullanılırsa bunların olma riski son derece yüksek. Şöyle düşünün. Bir yerden bir çatıdan başka bir çatıya geçeceksiniz. Bir çatıdan başka bir çatıya geçerken bir ip üstünde geçmek var. Bir de <clears throat> iki metre genişliğinde bir tahta üzerine geçmek var. Olay tamamen bu. İp üzerinden de karşıya geçebilirsiniz. Tahta üzerinden de karşıya geçebilirsiniz. Burada tamamıyla risk yüzdesi önemli. Yani burada e, bu rahatsızlıkların ortaya çıkması, ortaya çıkma riski e, riskini artıran bir olay. Nedir bunlar? Tütün ve tütün ürünleri. Tütün mamulleri. Peki başka ne, neye dikkat edeceğiz? Kişisel hijyen kuralları, özellikle e, menstruasyon ya da menstrual döngü sırasında e, dişilerde, erkeklerde ise e, genital bölgede muhakkak hijyen kurallarına ne yapılması lazım? Uyulması lazım.
Peki en çok biliyorsunuz üreme sisteminin cinsel yolla bulaşan bir hastalıklar var. Bu cinsel yollarla hastalıklardan korunmanın en önemli yollarından bir tanesi tek eşliliktir. Yani e, tek eşlilik burada en önemli koruyucu faktörlerden bir tanesidir. Peki nedir bu cinsel yolla bulaşan hastalıklar? Öncelikle bunlardan bahsedelim. Şimdi cinsel yolla bulaşan hastalıklar dediğiniz zaman en çok duyulan ve toplum içerisinde bilinirliği en yüksek olan AIDS. Nedir AIDS? H I V virüsünün neden olduğu, e, insanda bağışıklık sistemini çökerten bir virüs bu. E, ortaya çıkan hastalık. Yani bu virüs ne yapmıyor? Öldürmüyor. Bu virüs sadece bağışıklık sistemini ne yapıyor? Düşürüyor. Bağışıklık sistemini düşürdüğü için herhangi bir nezle, grip ya da başka bir hastalıkta, bakteriyel bir hastalıkta ne yapılıyor? E, AIDS, AIDS olan kişi yaşamını e, yitirebiliyor. Özellikle cinsel yolla çok fazla buluşuyor, bulaşıyor. İşte dokunmayla, temasla ya da e, diğer tensel temasla bulaşan bir hastalık değil, kan yoluyla veya cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Bir diğer hastalık hepatit B. Bu da çok bilinen bir hastalık. Bu da bir viral hastalık. Yani virüslere neden olduğu bir hastalık. Hastalığa neden olan virüs kan, meni, vajina, vücut sıvıları ile bulaşabilir. Ayrıca siroz, karaciğer ile ilgili problemlere neden olabilir. Özellikle hepatit e, hastalığı hastaları e, genellikle eğer ailede veya işte ileride öğrenci olduğunuzda öğrenci evinde veya yurtta kalırken hepatit birisi varsa aynı havluyu e, ya da aynı e, hijyen malzemelerini kullanmamaya dikkat etmeniz gere- dikkat etmeniz gerekir. Bir diğer hastalık H P V. Bu genital siğil olarak bilinir. Yani siğile ve ellerde çıkan siğile benzer ama genital bölgede çıkan bir siğil e, ve deri temasıyla ortaya çıkabilir. H P V virüsünün neden olduğu bir hastalıktır. Eğer önlem alınmazsa ilerleyen zamanlarda ciddi e, rahatsızlıklara neden olabilir. Bir diğer hastalık frengi. Genellikle cinsel yoluyla bulaşan bakteriyel bir hastalıktır. Bu bakteri neden olduğu bir hastalıktır. Bel soğukluğu da yine bakteriler, bakteriler kaynaklı bir hastalıktır. Kadınlarda akıntı, ağrılı veya yanmalı idrar yapması, e, gör, ya, yam, yapma görülürken erkeklerde ise idrar yaparken ağrı ve akıntı ne yapabilir? Olabilir. Bir de son olarak klamidyoz hastalığı var. Özellikle bu gelişmiş ülkelerde en fazla görülen cinsel yolla bulaşan hastalıklardan bir tanesi. Kadınlarda vaj- vajinal akıntı, idrar yaparken yanma gibi belirtiler olurken erkeklerde genellikle ne yapmaz? Belirti olmaz. Burada bu videoda bahsettiğimiz döllenme ve döllenme sonrasında e, üreme sisteminin sağlıklı yapılmasının korunması e, son derece önemli. E, bu e, sağlıklı yapının, daha doğrusu bütün sistemlerdeki sağlıklı yapının korunması için en önemli şey düzenli ve sağlıklı bir, dengeli ve sağlıklı bir beslenme, düzenli uyku ve zarar verici maddelerden uzak durmak.
Evet. Bu üreme sisteminin ikinci konusuydu. Ee, son bir konumuz kaldı. O da insanda embriyonik gelişim süreci. Ondan da bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.